Kırıkkale'de trafik kazası yaşandı, ardından yoldaki araç parçalarını temizleyen iki işçiye otomobil çarptı. Talihsiz kazada işçiler yaralandı. Mehmet Sefa Bey idaresindeki araç Kırıkkale-Kayseri Karayolu Yüksek İhtisas Hastanesi karşısında meydana gelen hasarlı kazanın ardından yoldaki araç parçalarını temizleyen Uğurcan Atar ve Ahmet Şimşek'e çarptı. Yaralanan işçiler sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı. Tedavi altına alınan Atar'ın durumunun ağır olduğu öğrenildi. Kaza ve buzlanma nedeniyle bir süre trafiğe kapatılan karayolunun Kayseri istikameti tuzlama çalışması ve kazaya karışan aracın yoldan kaldırılmasıyla yeniden ulaşıma açıldı.